Evet arkadaşlar, e, bugünkü e, tatlımızı Allah izin verirse incir uyutması yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bir buçuk litre kadar süt, kuru incir, ceviz, şeker, şekerli vanilin ve mısır nişastası olacak. Ee, öncelikle sütümüzü bir buçuk litre kadar buraya aldıktan, tenceremize aldıktan sonra yavaş yavaş diğer hazırlıklarımıza geçebiliriz. Diğer hazırlığımızda incirimizi böyle baş taraflarını atıyoruz öncelikle. Evet, incirlerimiz küçük küçük doğrandıktan sonra sütümüzün içerisine bir paket vanilin atıyoruz. Bu arada e, doğramış olduğumuz incirleri derin bir kabın içerisine alıyoruz. Ve burada hazırda bekliyor. Sütümüze bu arada şekerimizi de katalım. Şimdi incir de olduğu için içerisinde e, fazla bir şeker atmaya gerek kalmayacak. Çünkü incirin de şerbeti olacağı için hafif şöyle hafif şekerli tadına bakın. Hafif şekerli olduğu zaman o size yetecektir. Çünkü incirin de e, tadı çıkacağı için bu size yeterli olacaktır. Sütümüz e, birazdan kaynayacak. Sütümüz kaynamadan önce biz e, nişastamızı hazırlayalım. E, sütümüz kaynamak üzere. Bu arada e, tabii ki nişastamızı e, açalım. beş kaşık nişastayı derin bir kabımıza aldıktan sonra bunu soğuk suyla açmamız gerekiyor.
Arkadaşlar nişasta soğuk suyu yedikçe sertleşir. Onun için böyle tabanından güzelce karıştırıp iyice açılmasını sağlayalım. Nişastamız da açıldıktan sonra önceden doğradığımız e, incirimize direkt atarsak sütü keseriz. Sütün kesilmemesi için biraz kaynayan sütten incirimizin üzerine alıp alıştırmamız gerekiyor. Alıştırmayı yaptıktan sonra sütümüzün içerisine katabiliriz. İncirimizi koyduktan sonra yaklaşık bir iki dakika daha kaynamasını bekleyeceğiz. Bu arada da e, cevizimizi bir dövecek sayesinde döveceğiz. Nişastamız biraz bekleyince dibine doğru e, yapışma yapar. Tekrardan bunu dibinden ağrı açmamız gerekiyor. Eğer nişastamızı tam açmazsak içerisinde top top kalır. O da zarar verir. Onun için iyice açıldığından emin olalım. Bu arada e, sütümüzün içerisine attığımız incirlerin kaynamasını bekliyoruz. Yaklaşık iki üç dakika kaynattığımız, incirle beraber kaynattığımız sütümüze nişastayı vermemiz zamanı geldi. Ağır ağır yavaş yavaş bir taraftan karıştırarak bir taraftan nişastamızı veriyoruz.
Nişastamızı verdikten sonra bir taşım kaynayacak şekilde bekletiyoruz. Böyle muhallebi kıvamını alacak. Köpürcükler çıktıktan sonra altını kapatabiliriz. Artık kaselerimize bölme zamanı. Biraz önceki ezdiğimiz cevizleri de üzerlerine koymak suretiyle efendim incir uyutmamız servise hazırdır. Yaklaşık yarım saat soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Videomuzu beğenin, abone olmayı unutmayın.